Sayın Rektör hocamız, protokolümüzün kıymetli üyeleri, sayın hocalarım ve sevgili arkadaşlarım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Programımıza hoş geldiniz. İlerleyen zamanlarda kulüp olarak şu faaliyetleri düşünüyoruz. Konferanslar, geziler, sergiler, radyo televizyon konuşmaları, seminerler tertip etmek, yılın belli dönemlerinde fidan dikimi, ilk ve orta öğretim kurumlarına ziyaretler düzenlemek.
Arkadaşlarımıza tebrik ediyoruz. Bir gönüllü olarak bu işleri yapan arkadaşlarımızı. Şimdi tabii konu Yeşilay. Yeşilay'ın temel maksadı bağımlılıktan korumak. Şimdi e, İslamiyet'te, Kur'an-ı Kerim'de ilk gelen ayetler hep akıl etmez misiniz, düşünmez misiniz şeklinde. Neden? İnsan kötüye kendi aklıyla gider. İyilik Allah'tandır, kötülük insanın nefsindendir prensibi var. Bir ay önce bir amcamız bin dokuz yüz kırklarda askerlik yapmış. Sigara, nerede, niye başladın amca? Ya oğlum dedi, ben askerde başladım. Niye? Doktor tavsiye etti. Burnum kanıyordu. Sen sigara içersen burnun kanaması geçer. Hatırlarsınız bir buçuk ay kadar önce on bir yaşındaki bir çocuk dokuz yaşındaki çocuğu Eyyübiye mezarlığında öldürdü. Neden? beş lira para için. E, esrar ihtiyacı vardı çocuğun. İşte o anda gitti. Algılattırıyorlar. O tür yaptığı için çok ilerici oluyor. Yani Türkiye'nin zeki öğrencileri biziz diyorlar. Onun akıllarıyla oynuyorlar. Bunun adına da ilericilik diyorlar. Ben fazla uzatmayayım. İnşallah hocamız daha açıklama yapacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum.
Paris'in hemen çevresinde, periferinde banliyö kentleri kurulmaya başlıyor. Yani kırsaldan, köyden çalışmak amacıyla, fabrikalarda işçi olmak maksadıyla gelen ailelerin yaşadığı e, bir şekilde gettolar, varoşlar kurulmaya başlıyor. Ve o gelen gençler, fotoğraflarını gördük biraz önce, danslarıyla, argolarıyla, jargonlarıyla, da, şey, kıyafetleriyle, edalarıyla her neyse buldukları o toplumsal yapıya uyum sağlamayan ya da farklılık gösteren pek çok hareketle ortaya çıkıyorlar. Ve bir süre sonra kent merkezinde, özellikle Paris'te işte yol kesiyorlar, hırsızlık yapıyorlar, çeteleşiyorlar filan. Bu gibi durumlardan sonra biz e, gazete manşetini ben bilerek koydum burada. E, manşette şu yazıyor Fransızca: bıktık bu apaçlardan, bunları kesmek, öldürmek lazım deniyor. Gelmiş olduğu kültürel gerçek, gerçeklik arasında bir gerginlik yaşayan, bu sarmaldan çıkamayan kişileri özellikle gençler üzerinden tanımlayan bir şeye dönüşüyor aslında ki biz bin dokuz yüz yetmişlerin sonra seksenleri bir bu şeyin bir protest dili olarak e, arabesk kültürünün ortaya çıkış dönemi olarak da aynı zamanda biliyoruz zaten. Bu gibi kavramların bir üst şemsiye kavramı ortaya çıkıyor ki Apache kavramı, ki Apache'den de büyük oranda işte ten rengi biraz esmer, Türkçesi biraz kırık.
Hocamıza çok teşekkürler. İnşallah bu projeleri hayata geçiririz. Bizim için bir